Biz bilmiyoruz, ben evde yoktum. Ondan sonra şeyi mi vurmuş, ne yapmış? Şey, ev köşesi işte gitmiş evimin.
Allah'tan evde yoktunuz. Evde kimse var mıydı?
Ev, ama gelinim evdeydi, torunum.
Peki ona bir şey oldu mu?
Olmadı olmadı, kurtulmuşlar işte. Kurtulmuş. Bir de komşunun kızı vardı evde, saçlarını boyuyordu yavrucak gelinimin.
Şu anda nerede onlar? Tedavide mi?
Burada yok yok değil ya.
Yaralanma falan var mı?
Yok yok.
Yaralanma falan var mı?
Yok yok, yaralarımız yok yavrum. Sağ olun.
Ama büyük bir acı, büyük bir sıkıntı.
Büyük acı. Yer, yetkililere söyleyin, şey yapın. Benim evcazımı yapsınlar. Bayramın ikinci günü düğünüm var benim. Çocuklarımın cemiyeti var.
Çok geçmiş olsun.
Hamdolsun, hamdolsun yavrum. Seni ben televizyonda gördüm işte Hakan'la.
Hatta saçlarımı boyuyordum. Ondan sonra bir ses duyduk.
Seviye.
Ev sarsıldı gibi oldu. Arkadaş baktı.
Seviye bak telefonu.
Uçak dedi. Anlamadım. Ondan sonra
Çok çok zorlamayın.
Hüseyin.
Aynen ya.